Yazın son sıcak günleriyle sonbaharın ilk serin esintileri arasında sıkışıp kalmış o özel ay. Ağustos ayı size neler hissettirir? Hem vedaları hem de merhabaları içinde barındıran, neşenin ve hafif bir hüznün bir arada olduğu bu geçiş döneminin ruhunu hiç düşündünüz mü? Bugün, Gizem Görhan Yağmur'un kaleminden, bu his dolu ayın bize fısıldadıklarını dinleyeceğiz. Hazırsanız, yazdan sonbahara yöneldiğimiz bu anlamlı yolculuğa başlayalım. Ağustos ayı bana her zaman ilginç gelmiştir. Çocukken, Ağustos'un yarısı yaz, yarısı kış derlerdi ama ne demek istediklerini pek anlamazdım. Sonraları, bu ayın içinde bir geçiş olduğunu fark ettim. Ağustos, sanki hem sıcağın hem serinliğin, hem neşenin hem de hafif bir hüznün bir arada olduğu bir dönem gibidir. Yılın, yazdan sonbahara doğru yavaş yavaş yöneldiğini fısıldayan aydır. Ayın ilk yarısı, hala yazın tam ortası gibi hissettirir. Güneş, öğle zamanı yine gökyüzünün en yüksek yerine konumlanıyor. Sabahları erken saatlerde gün aydınlanmaya devam ediyor, doğanın sesi yine oldukça canlı ve yaşama dair. Deniz hala sıcacık. Akşam olduğunda ise, gün içinde, esse de serinlesek, dediğimiz o serin esintiler başlıyor. Belki akşam esintilerinden, belki de havadaki o değişen kokudan, yaz bitiyor gibi hissedersiniz ama henüz size veda da etmez. Bence Ağustos, yazın son dansı gibidir. Bir şarkı biterken en güzel nakaratını söyler ya, Ağustos da öyledir. Elimizdeki dondurmanın son damlası, güneşin tende bıraktığı son sıcaklık, erken saatlerde aydınlanan gökyüzü, geceleri daha uzun süre seyrettiğimiz binlerce yıldız. Bütün bunlar birleşince, ortaya tam da bu ayın ruhu çıkar. Okul zamanının yaklaşıyor olmasının da bu durumda bir etkisi var. Yeni bir şeylerin başlayacağını bilmek, insanda bir hazırlık hali yaratıyor. Raflara kaldırılan plaj havluları, yavaş yavaş toplanan yazlık bavullar, belki de bir köşeye bırakılan ve sahildeyken toplanmış deniz kabukları. Tüm bunlar, yazın yavaş yavaş yerini sonbahara bırakacağını haber verir. Ağustos bana biraz da çocukluğumu hatırlatıyor. O eski yaz tatillerini, sokakta koşturarak geçen günleri, kolları yanmış ama içi hala oyunla dolu çocukları. Hava sıcakken bile içimde bazen tatlı bir durgunluk oluyor. Çünkü her ne kadar güneş en yüksekte de olsa, mevsimin kalbi yavaş yavaş değişiyor. Biz de, mevsimlerle birlikte farkında olmadan dönüşüyoruz. Mesela bu ayda, sabahları daha fazla durup gökyüzüne bakar oldum. Bulutların şekli bile değişiyor. Önceden şekillerini bir şeylere benzettiğimiz pamuk gibi olan bulutlar, şimdi daha ince, daha uzun. Gökyüzü bile mevsim geçişine hazırlanıyor. Geceler daha serin, ay biraz daha erken çıkıyor. Bazen sadece bir akşamüstü yürüyüşünde bile zamanın nasıl aktığını anlayabiliyorsun.
Belki de bu yüzden Ağustos, insanın iç sesini daha çok duymaya başladığı bir aydır. Yazın hareketi ve kalabalığı biraz yavaşlıyor ya, işte o zaman insan kendini daha çok dinleyebiliyor. Ne istiyorum, neye veda ediyorum, yeni gelen neye hazır hissediyorum? Ağustos, bütün bu soruların eşiğinde duran bir zaman gibidir. Biraz yaz, biraz sonbahar. Belki de bu ayın duygusu bu yüzden karmaşıktır. Hem vedaları hem de merhabaları içinde taşır. Her şekilde, yaşamın akışına çok yakışıyor. Hayat da zaten öyle değil mi? Hep bir şeyler başlarken, bir şeylere veda ediyoruz. Ben Ağustos'u bu yüzden çok seviyorum. Ne tam yaza aittir, ne de tamamen sonbahara. Arada, geçişte, tam ortadadır. O ortada kalma hali de oldukça kıymetlidir. Çünkü hayatın en tatlı anları, genelde tam da o geçişlerde saklıdır. Bu yazıyı dinlerken belki bir bardak çay ya da soğuk bir kahve size eşlik ediyordur. Belki dışarıda Ağustos'un o kendine has kokusu dolaşıyordur. O kokuyu içinize çekin. Çünkü bu ay, yılın diğer ayları gibi geçip gidecek. Ama onda saklı kalan o duygular, hatırlandığında yüzünüzde hep bir tebessüm bırakacak. Dediğim gibi, Ağustos'un yarısı yaz, yarısı sonbahardır. Ama tamamı his doludur. Yazdan sonbahara yöneldiğimiz bu ayın bize iyi gelmesi dileğiyle. Gizem Görhan Yağmur'un bu samimi ve his dolu satırlarıyla, Ağustos ayının ruhuna bir yolculuk yaptık. Eğer bu içeriği beğendiyseniz, daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olmak için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizin için Ağustos ne ifade ediyor? Düşüncelerinizi ve anılarınızı yorumlarda bizimle paylaşın, bu güzel sohbeti birlikte büyütelim. Ekolojik Evim'in diğer içeriklerinden haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızı ve podcast kanallarımızı takip edebilirsiniz. Bir sonraki sesli içeriğimizde buluşmak üzere, mutlulukla kalın.